Videosu şey yapacağız. Şurada 4 değişik dutumuzu aldık. Burada harcımızı kardık çamurdan izolasyon için. Burada çubuklarımız hazır. Şimdi bir tanesini buraya şey yaptık. Normalde ağacımızın bu gövdesine aşı yapmayı planlıyorduk ama orası kurumuş. Kuruduğu için bunu bu şekilde yapacağız. Aşıyı buraya yerleştirdim. Görüyorsunuz. Şimdi hava almasın diye çamurla etrafını kapatıp bantla saracağım. Biz elimizden geleni bildiğimiz kadarıyla yapmaya özen göstereceğiz. Tabii ki can verecek olan Rabbimiz, ona havale edeceğiz.
Pamukçu geldi, pamukçu. Eski çöpe atacağınız pamuklarınızı alıyorum. Pamukçu geldi, pamukçu.
Evet. Bu çamuru kardım. Fakat çamurda değişik bir formül uyguladım. Eğer gülüş duruma düşmemek için, çünkü bilindik bir şey değil, onu sizinle paylaşmayacağım. Ama bu aşı tutarsa şayet, o zaman hangi harcın yaparken neyi yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Şimdi aşı macunumuzu bulamadık. Onun yerine harç yaptık.
Onu koparsana ya.
Ondan sonra bantla saracağız. Aşı bandı da bulamadık. Birazcık iptidai bir şey olacak. Ama bu bir de deneme yöntemi olduğu için siz bunu bir Ar-Ge çalışması olarak düşünün. Aşı tutma mevsiminde artık ne kadar sürecek onu da bilmiyorum. Daha önce buna aşı yapmıştım ben. O tutmuştu. Fakat bir yanlışlık yapmışım. Aşılı dalı kesmişim. O yüzden bu kurudu. Bunu tekrar bir aşı yapmam gerekiyor.
Maşallah maşallah. Kolay gelsin komşum.
<laughs> Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aşı mı yapıyorsun yine?
Allah deniyoruz. Yapıyoruz mu?
Yaprak aşısı mı? Ama daha erken değil mi yaprak aşısı?
Kalem. Yok.
Kalem aşısı.
He.
Ha.
Olur diye dut.
Ne duda mı yapıyorsun gene?
Ha, dutta, he, dutta olur diyorlar.
Dut mu yapıyorsun?
Biz de deniyoruz. Olursa
Şundan mı yapıyorsun gene?
ondan evet.
Ha, çok güzel dudu var.
Bakalım.
Sen ne yapıyorsun komşum, iyi misin?
Ben de çekiyorum.
Aha bak sen, wow.
<laughs> İyi.
Evet.
Sabitleştiriyor kardeş.
İyi,
Evet.
Hiç bozulmaz, merak etme.
iyi. Sen nasılsın?
Teknoloji çalışıyoruz abla.
Aynen öyle, aynen
<laughs>
Ne yapayım?
öyle.
Aşı yapıyorum. Gerçek diyor, çekiyorum. Bak geleyim bakayım.
Evet.
Çeksin çeksin, iyidir.
Onu bağlayacağım,
Evet.
Yok yapmadım dersin.
bağlayacağım.
Aha kardeş yaptığını da burada resmi var.
Evet ben yaptım evet.
<laughs>
Evet. İp nerede?
He.
Şeyini, aynen öyle.
Kapat.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Hadi güle güle.